Arkadaşlar, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız biliyor musunuz? To Alpine, yani bunu oynayacağız, bu oyunu oynayacağız. Hemen göstereyim ben size arkadaşlar. Çok güzel bir oyun. Evet, gösterelim hemen. Hemen iniyorum. Evet. İniyoruz, iniyoruz. Evet. Bunu oynayacağız arkadaşlar. Bu oyun çok eğlenceli ve çok güzel bir oyun. Ben denemiştim. Böyle kaydırıyorsunuz. Böyle arabanızı kaydırıyorsunuz. Araba gibi bir şey kaydırıyorsunuz. Sonra varmaya çalışıyorsunuz. Gördüğünüz gibi bu adam var. Evet arkadaşlar, o zaman hemen girelim, olur mu? Hadi bakalım. Ben girince haber veririm arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi evet bakın işte şimdi gidiyoruz. O çok güzelmiş. Fren de yapabiliyoruz arkadaşlar. Fren şu sağdan bilgisayardan oynayanlar fren hemen göstereyim. Fren B ile yapılıyor arkadaşlar bildiğim kadarıyla. POV ne bilmiyorum. Aa, POV gözden oynamakmış arkadaşlar. POV'u nasıl yapıyorlar bilmiyorum bilgisayardan. Ama freni biliyorum. Fren B ile arkadaşlar bildiğim kadarıyla. Evet, şu an gidiyoruz arkadaşlar. Ne güzel gidiş. Evet, gidiyoruz. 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 Çok hızlıya basınca ne oluyor bilmiyorum. Aa, bir tane kız gitti. Gidiyor. Allah, kalktı. Oy, çok şükür. Ana, bu böyle bitiriyor kız ya. Çok akıllı valla. Ama ben en hızlısını tercih ettim. O yüzden bu en hızlısı arkadaşlar. Bence beyaz da güzel. Yorumlara en sevdiğiniz rengi yazabilir misiniz arkadaşlar? Benim en sevdiğim renk ne biliyor musunuz? Benim 3 tane var aslında. Biri mor, biri siyah, biri de bu renk. Yani beyaz. Evet arkadaşlar, burada hızlı olmamamız lazım. Burada hızlı olmamız lazım. Ay, fren yaptım çok fena. Tamam arkadaşlar. Şimdi artık gidiyoruz. Hadi bakalım. Gidelim o zaman arkadaşlar. Çok fena korkuyorum. <laughs> Keşke fren yapmasaydım, gidemiyorum. <laughs> Arkadaşlar ben size gidince söylerim. Hadi bakalım.
Azıcık gidiyor gibi. Hayır gitmiyor. Heh, gidiyor. Gidiyor arkadaşlar, gidiyor. Ya ama şurada fren yapılmaz ya. Hadi bakalım. Slow down, yani yavaş yavaşla diyor. Aa, ben de Türkçe'ye çevirmiş arkadaşlar. Hem de yavaşla. Bakın arkadaşlar, şöyle hemen şuradan size göstereyim. Burada yavaşla yazıyor burada. Evet, yeşil bir yer var ya, yavaşla yazıyor orada. Hadi gidelim. Ay, hareket ettirmezsem 5 saniyede gidecekmişim arkadaşlar. Yavaş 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 yavaş. Arkadaşlar. Ay düşüyordum. Görmeliydiniz. Gördünüz mü bilmiyorum ama düşüyordum arkadaşlar ben şu an. İnşallah yavaşlayası yoktur ya, bakayım. Ha, buralardan sonra hiç yavaşla yok. Tamam, o zaman yavaşla yoksa göze geçelim arkadaşlar. Ay, gözde çok fena gözüküyor. Ay, nasıl gözüküyor, nasıl gözüküyor? Ay. Aa, düşüyorum. Neyse, böyle nasıl gözüküyor? Böyle çok çok iyi gözüküyor. Bir de eğlencesi gözüküyor. Evet. Şu arkadaş herhalde ben ezeceğim. Ya ezemedim. Evet. Aslında bu oyunda da böyle şey yapmak eğlenceli ve komik, böyle üstünden geçmek bazılarının eğlenceli arkadaşlar. Evet. Hadi bakalım, gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Sona varmak üzereyim arkadaşlar. Sizce varabilir miyim? Evet. Hadi, hadi gidiyoruz, gidiyoruz. Burada yavaşlayası yok değil mi arkadaşlar ya? Yoktur inşallah. Yok. Selam, selam. Bu da mı Mahmut acaba? Sanırım bu da Mahmut. Yok ya, bu Mahmut'un kız kardeşi olabilir. Allah bu. Aa! Ana arkadaşlar, bu ne biçim şey? <laughs> Ay düşeceğim. Düşeceğim, düşeceğim, düşeceğim. Hayır. Şöyle düzeltmeye çalışacağım. Arkadaşlar sona varabilir miyim? Yürüyerek varacağım sona arkadaşlar. Yürüyerek varacağım. Evet arkadaşlar. Ama yine de ettirmeye çalışalım arkadaşlar. Ettirmiyor zaten. <gasps> Arkadaşlar burada. Aa, öldüm arkadaşlar. Hayır. Burası ne? Gelecekte portal girişine ödüller ekleyeceğiz diyor. Bakalım. Portal ısınıyor. Yakında tekrar kontrol et.
Değil mi arkadaşlar? Yok, başka bir oyuna da atmıyor. Arkadaşlar, o zaman videomuzun sonuna gelelim. Arkadaşlar, çok eğlenceli geçti benim için. Sizin için de eğlenceli, eğlenceli geçmiştir umarım. Sizi seviyorum. Bay bay. O zaman şöyle bir bay bay yapalım size arkadaşlar. Bay bayımız varsa bay bay. Görüşürüz. Hadi bakalım.